Karaman'a özel calla nasıl yapılır? İzliyoruz.
Bugün Mehmet kardeşimizin patlıcanlı calla yemeğini yapacağız. İnşallah sizlerle beraber. Bunları güzelce bir yıkamamız gerekiyor. Öncelikle patlıcanlarımızı güzelce soyuyoruz. Biber saplarımızı da alıyoruz efendim. Şimdi de bir baş sarımsak efendim. Olmazsa olmazı callamızın. Soğanımızı küp küp doğruyoruz efendim. Şimdi patlıcanlarımızı böyle güzelce doğruyoruz efendim.
Evet, patlıcanlarımız da bakın gördüğünüz gibi neredeyse çekirdeksiz, tane tane. Patlıcan seçerken de çekirdeksiz olmasına özen gösteriyoruz ki yumuşacık olsun.
Yeşil biberlerimizi küp küp doğruyoruz.
Etimizi verdik. Et, etten sonra domates,
Patlıcanımız,
patlıcan, soğanımız,
biberimiz ve sarımsaklarımız.
etlerle karışan sebzelerimizi güvecimize boşaltıyoruz. Güveç tenceremizde kaç saat pişecek?
Üç buçuk saat güzelce pişecek efendim.
Üç buçuk saatte lokum gibi olacak.
Aynen öyle.